Selam mobil oyun severler, hepiniz hoş geldiniz. Mükemmel bir video ile daha karşınızdayım. Bugün size ondan birazcık daha fazla mobil oyun önerisinde bulunacağım. Ama bu oyunlar özellikle benim severek oynadığım ve bitirdiğimde oyunun ortasında ulan çok iyi oyunmuş, bunu benim canım izleyicilerim de oynamalı dediğim oyunlara yer vermeye çalıştım. Yani bu listeyi sonuna kadar izlediğiniz zaman kesinlikle farklı türlerde kayda değer oyunlar göreceğinize emin olabilirsiniz. Lafı çok fazla uzatmak istemiyorum ama ufak da bir ricam var dostlar. Hala kanalıma abone olmadan videolarımı izleyen çok fazla kişi var. Yani birkaç saniyenizi ayırıp abone olup bildirimleri açarsanız beni ücretsiz bir şekilde desteklemiş olursunuz ve üstüne üstelik de bu işi yapabilmem için bana büyük bir destek vermiş olursunuz. Hadi gelin oyunlara bir göz atalım. Dead Effect serisinden başlayalım dostlar. Hatta geçenlerde Dead Effect 2 ile ilgili bir gameplay videosu hazırlamıştım. Tekrardan size önermek için bu listeye birinci ve ikinci oyununu doğrudan ekliyorum. Çünkü her iki oyunda oldukça güzel ve mobil oyun camiasının bence en üst seviye oyunlarından biri. Günümüzde bu iki oyun gibi gerçekten oyun bulmanız çok zor dostlar. Hem oynanış dinamikleriyle hem grafikleriyle kesinlikle sizi memnun edeceklerdir. Gerilim aksiyon türünde oyunlar, internet bağlantısı maalesef bu oyunları oynamak için gerekli ama aslında online yapımlar değil. Sadece internet bağlantısına ihtiyaç duyuluyor. Maalesef dilleri İngilizce ama tamamen ücretsiz bir şekilde oynamanız mümkün. Oyun içi satın alımlar mevcut. Bu satın alımlar sayesinde görevleri tamamlamadan bazı silahlara çok daha hızlı bir şekilde erişip oyunu çok daha kolay bitirebilirsiniz. Ama ben bu şekilde oynamanızı tavsiye etmem. Oyundaki zorluk seviyesini orta dereceye ayarlayın. Kafanıza göre takılın. Kesinlikle memnun edecektir. Into the Dead 2 ise ikinci önerim dostlar. Bu oyunu özellikle hikaye odaklı mobil oyunları sevenlerin oynamasını tavsiye ediyorum. Neden? Çünkü oyunun hikayesi başından sonuna kadar oldukça güzel. İlk girdiğinizde sadece böyle bir platformda zombileri vurduğunuz, silahlarınızı değiştirdiğiniz ve farklı zorluk seviyeleri sunan bir oyun gibi duruyor ama kesinlikle böyle değil. İlk oyuna başladığınız animasyondan itibaren hikaye sizi içine alıyor ve oyunun sonuna kadar ne olacağını merak ede ede oynamaya devam ediyorsunuz. Hikayeyi bitirdikten sonra oyunun içerisinde farklı modlar ve farklı zorluk seviyeleri bulunuyor. Yeni etkinliklerle yeni silahlar elde edebiliyorsunuz. Oyunun keşke hikayesinin devam ettiği veya farklı hikayeler sunulduğu yeni modları, yeni oyunları çıksa çok güzel olur. Üçüncü bir oyun gelecek ama o nedenle güzel olur artık oynamadan bilmemiz imkansız ama bu oyunun sahibi artık Netflix olduğu için bu oyunu oynamanız için de yeni Into the Dead oyunlarını oynamanız için de Netflix aboneliğine ihtiyacınız var dostlar. Üçüncü önerim Almora Darkosen RPG. Tam tepeden görünüm 2D bir oyun. Grafiklerine aldanıp lan bu nasıl oyun demeyin dostlar. Kesinlikle iyi grafikleri var diye bir oyun çok güzel olacak diye bir kaide yok. Mesela bu oyunun da grafikleri güncel oyunlara göre kötü gibi dursa da 1500'den fazla eşya barındıran ana hikayesiyle yan hikayeleriyle insanı gerçekten farklı diyarlara götüren 10 numara bir RPG. Diablo tarzı oyunları seviyorsanız Almora Darkosen RPG Diablo Immortal'dan sonra oynayabileceğiniz en iyi oyunlardan birisi dostlar. Oyun süresi dediğim gibi çok uzun. Yani oyunda bir karakter dizmeye kalktığınız zaman 1500'den fazla eşyayla karşılaşacaksınız ve oyunun dünyası sizi oynarken zaman zaman zorlayacak, zaman zamansa tekrara düşürecek. Ama her şeye rağmen bu oyunu oynayan oyuncular gerçekten memnun kalmışlar. Ben de memnun olarak oynadım. Siz de memnun olarak oynayabilirsiniz. O yüzden bir şans verin. Vektör. Biliyorum hepiniz şaşırdı. Çok eski bir oyun ama Vektör'ü geçenlerde tekrardan indirdim ve oynayayım dedim. Aslında YouTube'da izlediğim bir Vektör videosundan sonra canım acayip bir şekilde Vektör oynamak istedi. Size o videoyu bulabilirsem tavsiye ederim ama bu oyunun zaten olayını az çok biliyorsunuz. Çıktığı yıla göre bile baktığınız zaman gerek oyundaki platform animasyonları, oyunun hikayesi ve size sunduğu zorluk mobil oyunların çok üstünde. Günümüzde bile bu tarz platform oyunu bulmanız neredeyse imkansız. Hala aramızda Vektör oynamayan küçük yaşta kardeşlerimiz olabilir. Oynayanlar zaten bana mutlaka hak verecektir ama oynamayanlara tekrardan diyorum, ben oynadım. Çok memnun kaldım. Size tekrardan Vektör'ü öneriyorum. Birden fazla oyunu var. Ücretlisi ücretsizi var. Kesinlikle Vektör oyunlarının en az birisine tekrardan şans verin. Uzun süredir mobil oyun açlığı çekiyorsanız Vektör oyunlarından birine mutlaka tekrardan bir şans verin. Beşinci önerim Watcher Chronicles. Bu tarz oyunlar mobilde çok fazla var ama kalitelisini bulmak oldukça zor dostlar. Çizgi film tarzına sahip 2D aksiyon RPG türünde oyunları seviyorsanız sunduğu özelliklerle ve oyunun oyun süresiyle Watcher Chronicles kesinlikle sizi mutlu eder dostlar. Ben oyunun ilk oynadığım zamanlar grafiklerini çok beğenmiştim. Oyunun inceleme puanları biraz düşmüş, dedim hani bir gireyim tekrardan bakayım. Yani platform aksiyon RPG ne kadar kötü bir hale dönüşmüştür diye düşündüm. Girdim. Yani bana kötü hiçbir şey gelmedi. Bence 4 puanın çok daha üstünde bir puanı hak ediyor. Sizin de böyle düşüneceğinizi düşünerekten özellikle aksiyon RPG severlere Watchers Chronicles'ı tekrardan öneriyorum. Oyunun içerisinde yeteneklerinizi değiştirebilir, karakterinizi kişiselleştirip farklı zırhlar ve farklı silahlar elde edebilirsiniz. Kesinlikle klasik bir RPG arayanlar için ideal bir tercih olabilir. Altıncı önerim Apple Knight serileri. Apple Knight Dungeon en yeni çıkan oyunu ama ilk oyunu Apple Knight Action Platformer ismine sahip dostlar. Her iki oyunu da oynamanızı tavsiye ediyorum. Piksel tasarımına rağmen oldukça yenilikçi özellikler sunuyor. Mesela Chromebook kullananlar varsa desteği mevcut. Hatta Samsung DeX için bile klavye mouse desteği var dostlar. Gamepad takıp telefonunuzdan da oynamanız mümkün. Yani piksel bir oyuna göre adamlar sunabileceği tüm yenilikçi eklenti özelliklerini sunmuşlar. Bu oyunda özelleştirilebilir karakteriniz bulunuyor. Yani karakterinizin yeteneklerini, görünümünü, silahlarını ve zırhlarını özelleştirebiliyorsunuz dostlar. Aksiyon platformer Tag'i nedir? Yani hem aksiyon odaklı hem de platform engellerinin bulunduğu bir oyun. 2D olduğuna bakmayın, tekrardan söylüyorum. Her zaman PUBG Mobile gibi, COD Mobile gibi oyunlar yüksek kaliteli diye çok zevkli olacaklar diye bir kaide yok dostlar. Apple Knight gibi oyunlar da size çok fazla zevk verebilir. Birazcık benim sözüme inanın ve girin Apple Knight'a bir göz atın. Oyun süresi oldukça uzun, boss savaşlarından karşınıza gelecek engellere kadar hem geçmek için uğraşacaksınız hem de bu uğraş esnasında eğleneceksiniz. Tavsiye ediyorum abi, yazın bir kenara. Dead Rock Zindanları. Bu oyunu tek bir kişi yapıyor ve oyun o kadar fazla tutuyor ki gerçekten onlarca ödüle layık görülüyor dostlar. Yine 2D bir oyun, piksel tasarımına yakın bir tasarımı var. Bu oyun ise aslında RPG bulmaca bilmece oyunu gibi. Girdiğiniz zindanlarda bazı aksiyonlara girerek o zindanın şifresini çözmeye çalışıyorsunuz. Bu yeri geliyor hani sırasıyla öldürmeye dayalı oluyor. Yeri geliyor böyle labirent mantığına sahip oluyor. Ama oyunun sonuna kadar çok zevkli dakikalar geçireceğinize eminim. Yani bu kadar ödülü boşu boşuna bir kişiye vermiş olamazlar dostlar. Zaten oyunu tasarlayan adam da oyun geliştirme konusunda oldukça deneyimi olan bir adam. Dead Rock Zindanları herkese tavsiye edebileceğim hem hikayesiyle hem de oynanış dinamikleriyle ön plana çıkan basit ama güzel bir oyun. 8. önerim Huntdown Cyberpunk Adventure. Huntdown şu ana kadar oynadığım, beni gerçekten eğlendiren 10 numara bir aksiyon platform oyunu dostlar. Ama bu sefer hani gerçek bir aksiyondan bahsediyoruz. Ana karakterimiz böyle cyberpunk vari bir evrende yaşayan ve düşmanlarıyla, zorluk seviyesiyle, hareketliliğiyle gerçekten sizi etkileyen bir ana karakter. Oyunun mekan tasarımları, bölüm tasarımları oldukça güzel. Aslında hikayesi de mükemmel ama Türkçe dil desteği olmadığı için net bir şekilde anlayarak oynadığımı söyleyemem. Anlasaydım ya da ekran çevirici kullansaydım kesinlikle etkileneceğime emindim. Onu da net bir şekilde söyleyebilirim. Ben şunu çok iyi anladım ama kesinlikle İngilizce dil desteğine ihtiyaç duymadan, hikayesine bile bakmadan oyunun genel aksiyon platform dinamikleri bile oldukça insana zevk veriyor. Apple Knight'tan sonra Huntdown'a da kesinlikle bakmanızı tavsiye ediyorum. Dead Cells. Bu oyunu daha önceki videolarımda da önerdim dostlar. Hazır yaz geliyor, belki unutmuşsunuzdur, belki not etmemişsinizdir diye tekrardan öneriyorum. Bakın, Dead Cells gibi kaliteli bir oyun şu an ne bilgisayarda ne konsolda yok. Tamam, hani biraz abartıyor olabilirim ama Dead Cells kafasında böyle roguelike aksiyon, birazcık macera, hani bu gibi çok fazla seçenek yok dostlar ve Dead Cells bunu güncelleyerek DLC paketleriyle hala da devam ettiriyor. Mobilde olması büyük avantaj ve fiyatı, en azından ilk satın alım fiyatı Google Play'de de Apple App Store'da da bilgisayar ve konsol sürümüne göre çok daha ucuz. Yani mobil oyuncular ilk olarak oyunu oynamak için bence avantajlı. Tabii ki sonraki DLC paketleri satın almaya kalktığınız zaman birazcık tuzlu oluyor ama yapacak bir şey yok. Günümüzde 100-200 lira bile çok büyük bir para olarak gelmiyor bana. Tabii bazılarımızın yaşı küçük olduğu için ne demek istediğimi anlamıyor olabilir ama Dead Cells para verilecek oyun dostlar. Uzun bir oyun süresine sahip, oynarken birazcık Kullanabilirsiniz. Ama mantığını anladıktan sonra da yani bu gibi oyunlar yok mu, daha fazla buna benzer oyunlar arıyorum diye sürekli Google'da, YouTube'da arama yapacaksınız dostlar. Bana güvenin, en azından Dead Cells oynayanlar varsa dediğimi doğrular cinsten bir yorum bırakın, yani deneyimlerinizi bir siz de anlatın dostlar. Son önerim ise Swordigo. Oyunun grafiklerine bakınca mobil oyundan anlamayan insanlar ya çok kötü grafikleri varmış, bu oyun gerçekten oynanır mı diyebilir. Yani ama gerçek mobil oyuncular Swordigo'nun ne kadar iyi bir oyun olduğunu bilirler dostlar. Aksiyon dinamiklerini bir kenara attık, tamam mı? O zaten çok güzel. Çünkü oyunda farklı silahlar, yetenekler, büyüler, kılıçlar, kalkanlar, yani her şeyi dolu dolu elde edip kendi oynanış tarzınıza göre değiştirebiliyorsunuz. Ama tüm bunların haricinde oyunun kendine has bir zorluğu, platform engelleri ve aslında birazcık da böyle koşu run mantığı var. O yüzden uzun süre başından kalkamayacağınız oyunlar arasında aldığım bir yapım. Swordigo'nun kesinlikle grafiklerine aldanmayın. Girin, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bunu neden sürekli söylüyorum dostlar, yani grafiklerine aldanmayın. Çünkü bazen yorumlarda görüyorum, herhangi bir 2D piksel bir oyun önerdiğim zaman, platform oyunu önerdiğim zaman bazı, yani gerçekten söylüyorum, oyundan anlamaz insanlar aptal aptal yorum yapıyor. Bakın bunu söylediğim için tekrardan özür dilerim ama oyunların grafikleri oyunları iyi yapan şeyler değildir. Bunu bilgisayarda ve konsolda çok fazla kez görüyoruz ama mobil oyuncular neden böyle davranıyor anlamış değilim. Yani siz gerçekten bu konu hakkındaki herkesin görüşünü çok merak ediyorum. Çok fazla böyle hararetlenmeden yorumlara görüşlerinizi yazarsanız bence tatlı bir tartışma ortamı yaratabiliriz. Neyse, videoyu hazırlarken ben de biraz hararetlendiğimin farkına vardım. Güzel bir videonun sonuna geldik dostlar. Hoşunuza giden oyunlar önerebildiysem bana ne mutlu. Daha fazla mobil oyun öneri videosunun gelmesini isterseniz beğenmeniz ve yorum bırakmanız çok önemli ve lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü videolarımı izleyen birçok kişi galiba abone olmayı unutuyor. Yani beğeni atanlar var, izleyenler var ama abone ol seçeneği oğlum yani bir tıklan birkaç saniyenizi ayırıp abone olacaksınız. Ben de hani abonem arttı, daha şevkle, daha kaliteli videolar hazırlamaya devam edeceğim. Tekrardan çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.